Ahmet Kıvanç yarış arabalarını yarıştırıyor. Sokaktayız. Evet, hadi bakalım. Bırak bakalım en hızlı kim inecek araba aşağıya? En hızlı araba hangisi? Oo, aynı anda gittiler. Mavi araba birinci, pembe araba ikinci. Gerilerden gelen mavi otobüs en öne geçiyor. Orada devrilen başka bir aracımız var. Hemen ona bir kurtarma operasyonu. Ahmet Kıvanç onu kurtardı. Diğer arabaların yanına gidiyor. Şimdi araçları tek tek çekip tekrar yarış alanına tekrar getirecek. Evet, Ahmet Kıvanç geliyor. Oo, bu arada araba, arabaların bir tanesi düştü. Onu kurtarıyor hemen Ahmet Kıvanç. Evet, hadi bakalım. Oradan mı düşüreceksin? Oradan düşmez ama. Yokuştan aşağı yarıştırman lazım. Evet. Aa, gidiyor gidiyor. Kim birinci oldu? Mavi otobüs birinci oldu. Pembe araba gerilerden gelse de yarışta herhangi bir derece elde edemedi. Evet, kırmızı araba da yarışı bitiremedi. O yarışı bitiremedi. Onu baştan yarıştırman lazım. bir, iki, üç. Oo, en öne o geçti ama yarış bitmişti. Tekrar başlat. Hepsini topla gel Ahmet Kıvanç. Hepsini toplayalım, geri gelelim.
Ne o? Kabak mı?
Hadi bakalım. Arabaları tekrar yarıştıracağız. Ahmet Kıvanç pist başına geliyor. Aa, bütün arabaları attık. En önde hangisi? Yeşil araba hala devam ediyor. Geçebilir. Daha yarış henüz sonlanmadı. Evet, şimdi sonlandı. En öndeki araç ters takla atmış mavi araç. O mu kazandı? Tamam, Ahmet Kıvanç'ın kırmızı arabası birinci oldu. Ahmet Kıvanç, yarış bitti. Kırmızı araba kazandı. Şimdi kutlama zamanı. Gel. Maman hazırmış. Gel. Yemek yiyeceğiz. Ama anne mamayı hazırlamış. Gel bakalım. Hadi bakalım.
Hayır, bir şey söyleyeceğim.